Merhaba, bu videoda bilgi toplamak veya anket amaçlı kullanabileceğiniz Google Formlardan bahsedeceğim. drive nokta google nokta com adresine giderek veya Chrome tarayıcısındaki sağ üstteki dokuz noktaya tıklayıp Drive seçeneğini seçerek Google Drive hesabınıza ulaşabilirsiniz. Burada sol üstteki yeni seçeneğiyle beraber Google Formlar ve Boş Form seçeneğini seçip form aracını açıyoruz. Üst kısma form başlığını yazıyoruz. Altta form açıklaması var. Eğer formla alakalı ekstra bir açıklama yazmak istiyorsak buraya açıklamayı yazabiliyoruz. Sağ tarafta da form için ekleyebileceğimiz seçenekler var. E, formun adını belirledikten sonra sol üstteki başlıksız form yazan yere tıklayıp formun adını e, o kısma da kaydedebilirsiniz. Şimdi forma ekleme yapabileceğiniz seçeneklerden bahsedelim. Ee, sağdaki panelde artı düğmesiyle soru ekleyebiliyoruz. Soruları bir dokümandan içeri aktarabiliyoruz. Ee, form içine başlık ekleyebiliyoruz. Resim veya video ekleyebiliyor ya da bölüm ekleyebiliyoruz. Bölüm, eğer form birden çok sayfa içerisinde sunacaksanız her seçeneği ayrı bir sayfa yani bölüme ekleyebilirsiniz. Ee, soru ekleme kısmında sorunun başlığını yazıp alt kısma seçenekleri yazıyoruz. Burada soru başlığında koyu, eğik, altı çizili veya bağlantı ekleme gibi seçenekler var. Buradan seçenekleri seçerek istediğimiz sayıda soruya cevap veya seçenek ekleyebiliyoruz. En altta seçenek ekle kısmında tıklamamız yeterli. Bir de diğer seçeneği ekle var. Yani buradaki seçeneklerin haricinde diğer bir seçenek olarak diğer seçeneğini de eklemiş oluyor. Burada sorunun yanına fotoğraf ekleyebiliyoruz. Sorunun üst kısmında bu şekilde görünüyor. Ee, sorunun hemen altında zorunlu yapmak istiyorsak, yani bu seçeneği işaretlemeden geçilmesini istiyorsak buradan gerekliyi seçmek gerekiyor. Ee, soruyu silebilir veya aynı bir kopyasını oluşturabiliriz. üç nokta seçeneğiyle de e, açıklama ekleyebilir veya buradaki verdiği seçeneğe göre herhangi bir bölüme gitmesini sağlayabiliriz.
Ee, soru seçenekleri de bu şekilde. Çok e, kısa yanıtlı soru ekleyebiliyoruz. Bir para tek satırlık cevap eklenebiliyor. Paragraf olarak bir soru ekleyebiliyoruz. Buraya daha uzun e, metinler yazılabiliyor. Çoktan seçmeli seçtiğimizde sadece seçeneklerden biri seçiliyor. Onay kutusu seçtiğimizde seçeneklerden birden çok seçim yapılabiliyor. Açılır menüde de yine sadece bir seçim yapılabiliyor. Bak burada tıkladığımızda seçenekler açılan liste şeklinde görünüyor. Ee, çok fazla seçenek varsa açılır menü yapmak e, şuradaki çoktan seçmeliye göre formu daha e, kısa gösterecektir. Dosya yükleme seçebiliyoruz. Yani katılımcıların bilgisayarından bir dosya yüklemesine izin verebiliyoruz. E, doğrusal ölçekte belirlediğimiz iki değer arasında seçim yaptırabiliyoruz. Mesela burada e, birden ona kadar bir puanlama yaptırabiliriz. Bu şekilde bu amaçla kullanabiliyoruz. Çoktan seçmeli tablosu var. Burada çoktan seçmeli soruları alt alta yazacaksak işte bir test çalışmasında genelde bunlar kullanılıyor. Seçtiğinizde üst kısımda genel bir soru başlığı, alt kısımda da satır veya sütunları ekleyip her bir sorunun karşısına birden çok seçenek ekleyebiliyoruz. Ee, aynısı onay kutusu için de geçerli. Onay kutusunun farkı birden çok seçim yapmaya izin veriyor olması. Formu ayarladıktan sonra sağ üstteki göz simgesiyle ön izleme yapabiliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi e, satır ve sütun isimlerini değiştirip e, istediğimiz tarzda bir soru oluşturabiliyoruz. Burada çoktan seç, birden çok seçenek seçilebiliyor. Burada da doğrusal ölçekte birden ona kadar istediğimiz seçeneği seçebiliyoruz. E, göz simgesiyle ön izleme yapabiliyoruz. Hemen onun son, solundaki palet simgesiyle temayı özelleştirebiliyoruz. Burada yazı tipini değiştirip üst kısma bir fotoğraf yükleyebiliyoruz. Fotoğrafı bilgisayarımızdan da seçebiliyoruz. E, altta renk kısmında formun zemin rengini değiştirebiliyoruz. E, bu arada seçtiğimiz fotoğrafa göre formun tema renkleri de değişti. Burada zemin rengini biraz daha açık hale getirip farklı tonlarda seçebiliyoruz.
Yine üstte yanıtlar sekmesi var. Burada forma verilen yanıtları görebiliyoruz. Eğer bu yanıtları bir Excel tablosu şeklinde e, görmek istiyorsak buradan Google e-tablolara bağlayıp Excel olarak da indirebiliyoruz. Ayarlar kısmında ise diğer ayarlama seçenekleri var. Burada bunu test yap seçeneği var. E, bu seçeneği seçtiğimizde çoktan seçmeli soruları bir e, sınava dönüştürebiliyoruz. Her soru kaç puan olacak şeklinde e, doğru cevap, yanlış cevap, yani buradaki e, anketi bir nevi sınava dönüştürmüş oluyoruz. E, son olarak hazırladığımız formu paylaşmak için sağ üstteki gönder düğmesine basıyoruz. Burada formu e-postayla paylaşabilir, bağlantı alabilir veya e, iframe yerleştirme koduyla bir siteye, sayfamıza ekleyebiliriz. Şuradaki bağlantı sekmesinde U R L'yi kısalt diyerek şuradaki formun daha kısa bir adresini alıp katılımcılarla paylaşabiliriz. Sonraki videoda görüşmek üzere.